Rehabilitasyonu ile ilgili bir hizmet yürütüyoruz. Hem alt dalların budanması hem anem Evet, onlar.
Tek salınacak olanlar bunlar mı? Evet.
Ben de görmedim çatırı.
Nesli tehlike altında olan bir. Şu anda bunlar
Dayanıklı.
Müthiş dayanıklı. Yani ileride model organizmalar olan.
Hepsi oraya gitmiş.
Muazzam bir gen kaynağı.
Önce gördüğünüz o minicik balıklar dünya üzerinden yok olmak üzere. Yok olmasın diye korunaklı bir alan ve
Dünyanın en nadir tatlı su balıklarından biri. Hatta en tehlike altındaki 100 türden biri, omurgalı türünden biri.
Sayıca oldukça az olan ve nesli tehlike altında olan bir tür, bir balık türü. Bunun doğadaki zincir açısından oldukça da önemli olan bir tür olduğunu söyleyebiliriz. Çok dar bir alandan alınıp sayı olarak artırılıp üretildikten sonra çeşitli alanlarda, diğer habitatlarda da yerleştirilmek suretiyle bu türün devamlılığını sağlamaya çalıştığımız, gayret ettiğimiz bir gün aslında ve bugün de bir biyoçeşitlilik günü. Özellikle bugüne denk getirilmiş olmasının da bu açıdan önemi var. Bakanlık olarak her iki kurum, Balıkçılık Su Ürünleri Genel Müdürlüğü ile birlikte Tarımsal Araştırmalar Genel Müdürlüğümüz ki Sayın Genel Müdürümüz de buradalar, kendilerine de çok teşekkür ediyoruz. İyi bir işbirliği içerisinde bu konuyu ele aldık. Sayın Rektörümüze çok teşekkür ediyoruz. Hacettepe Üniversitesi bu işin başlangıcından beri bizlerle birlikte yer aldı. Dolayısıyla böyle bir etkinliğin kelimelerle ifade edilebilecek bir durum olmadığını, sözlerin kifayetsiz kaldığını söyleyebilirim. Ben çok da fazla uzatmak istemiyorum konuyu. Ancak bakanlık olarak böyle bir etkinlik içerisinde yer almış olmaktan ve Balıkçılık Su Ürünleri Genel Müdürlüğü olarak görev alanlarımız içerisinde yer alan bir konuyu bu şekliyle gündeme getirmiş olmaktan son derece mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. Teşekkür ederim.
Aslında çok küçük ama biyolojik olarak çok büyük bir önem taşıyan bir türü burada doğala yakın bir ortamda belki de neslin devamını sağlayacak adımlar atılıyor. Türkiye'de ilk böyle bir çalışma. Belki de bu tür balıkları en fazla tehdit eden unsurlardan bir tanesi hatalı balıklandırmalar veya balık taşımalar, tür taşımalar. Ama burada belki Türkiye'deki hatta dünyadaki en önemli tür taşımalarından bir tanesini hep beraber gerçekleştiriyoruz. Bu tür biyolojik korumalar aslında birebir böyle habitat yerleştirme şeklinde çok nadir gözükse de ülkemiz bu konuda son derece zengin. Hem florayı hem faunayı korumak amacıyla Bitkisel üretimde, hayvancılıkta bütün genlerimizi stoklayabileceğimiz 32 gen bankamız var. Ama asıl hedefimiz zaten onları hani müzelerde veya depolarda tutmak değil, bu tür habitatlara yerleştirmek. Bunun için de işbirliklerimizi arttıracağız. Farklı projelerle birlikte pek çok türe inşallah bu tür etkinliklerle hep beraber şahit olacağız ve nesillerin devamı için de gerekli gayreti göstereceğiz.
22 Mayıs Dünya Biyoçeşitlilik Günü'nün bütün evren için, bütün insanlık için, bütün canlılar için kutlu olmasını temenni ediyorum. Hacettepe Üniversitesi'nde böyle bir günde böyle bir töreni birlikte icra ediyor olmak bizim için de çok gurur verici. Bu balığın kampüsümüzde biyoçeşitlilik içerisinde varlığını sürdürmesi bundan sonra bizim elimizde. Baran Hocam'la, Güler Hocam'la onların refahını ve burada varlığını sürdürme konusunda elimizden gelen her türlü çalışmayı sürdüreceğiz. Hacettepe Üniversitesi olarak biz biyoçeşitliliği, sürdürülebilirliği bir kurumsal politika enstrümanı haline getirdik. Sürdürülebilir Yerleşkeler Koordinatörlüğümüz var. Kampüsümüzde aslında birçok biyolojik tür zaman içerisinde üniversitemizin çabaları ve katkılarıyla varlığını sürdürebiliyor.
Diğer ikisini oraya bırakalım.
Tamam.
Oraya geçebilirsiniz.
Gel gel bak şuradan tam. Eksi 15'lere inen hava sıcaklığından sonra akvaryumun erimesiyle birlikte.
Yani geçmişte biliyorum.
Evet, orada BTP
Bilgisayar var, ekran kartı var.
Şey ya, beyin hücrelerinin böyle.